Alo babacığım, ben Pembe. Nasılsın inşallah canım? İyisin. Beni hiç sorma, ben hiç iyi değilim. Yani baba aramızdadır laf, kızın mı var derdim var ha.
Dedemle mi konuşur şimdi bu?
Öyle, Edirne'yi arayacağım dedi.
Alo baba. Bak şimdi ben seni niye aradım bilirsin mi ki? Bak canım benim, hani sana mezar yeri almıştık bilirsin. Şimdi benim o yere ihtiyacım vardır. Sen canım o yeri bana verir misin? Devre mülk gibi kullanırız dedim. Bak biraz ben yatarım, sonra ben çıkarım sen yatarsın.
Anam tozuttu gene.
Niye mi isterim? Ay babacığım ben ölmeyi düşünürüm de ondan. Kızım beni dinlemez. Kendi başına gider. O ne oğlan Ferhat çulsuzuyla evlenmeye kalkar. Ben ölmeyeyim de kim ölsün?
Aman be ana, hiç duygu sömürüsü yapma. Evleneceğim ben Ferhat'la, o kadar.
Sultanın dediklerini duyarsın değil mi canım? Bu kız var ya baba, benim katilim olacak ha. Beni mezara sokacak ha derim sana. Ya demek sen de istemezsin sultanın Ferhat'la evlenmesini. Ne dersin? Hakkımı helal etmem mi dersin?
Helal olsun ablama valla. Çok yetenekli gacıdır. Telefonun fişi çıktı ama o hala konuşur.
Ben bilirdim bunun bir numarası olduğunu.
Canım. Bak kız Sultan gel. Gel bak dedin telefonda evlenmesindir yoksa hakkımı helal etmemdir başka da bir şey demez. Ne dedin başka, ne öyle mi dedin? Öyle mi dedi? Aman baba pek ağır konuştu.
Demek dedem benim için çok ağır konuşur ha ana, öyle mi?
Öyle öyle. Çok kızdı ha. Oo, bak neler der kız. O benim torunum değildir. Ne dersin? Ben onu reddettim der.
Dedem.
Deden. Deden. Öyle der işte canım benim. Bak torunu da çok üzüldü ha.
Sesi nasıl dedemin? İyi gelir mi? Yani hatlarda bir arıza yoktur değil mi?
Yok yok maşallah maşallah hatlar pek iyidir. Dedenin bütün küfürlerini çok net duyarım ha.
Vay be.
Öyle mi?
Öyle öyle.
Maşallah. Teknoloji bayağı ilerlemiş desene be ana.
Çok ilerledi teknoloji der baba.
Telefon fişi takılı olmadığı halde dedemin sesi çok net gelir ha. Demek ki artık fişsiz de çalışır telefonlar.
Öyle mi? Çıkmış mı fiş kız? Çıkmışsa ben hala duyarım, nasıl olur dediğini.
Uydurma be ana. Beni vazgeçirmek için dedemi aramış gibi yaparsın. Ama bak Allah baba çıkardı yalan işte.
Öyle mi? Ay Allah be.
Yanlışım varsa düzeltin ama yani Pembe ablam pembeydi. Oldu mospor.
Sus ördek seni. Kız Sultan bekle baba döneceğim sana. Kızma ama gel sen vazgeç kızım, vazgeç bu evlilikten. Kızım illaki Ferhat şart mıdır, başka erkek mi kalmadı be?
Kalmadı ana. Benim için Ferhat dünyadaki tek erkektir. Eşi benzeri yoktur. O kadar.
Dur baba geliyorum. Tak şu fişi yerine. Devam edeyim konuşmaya, adam orada kaldı. Telin ucunda. Tak.
Aynen öyledir. Çok kıymetli bir adamımdır ben. Ha bu dünyada eşim benzerim yoktur benim. Ona göre davranacaksın bana.
Ay sen ölme mi İdris? Gerçekten çok şekersin.
Öyledir. Kız, bal yanaktan bir öpücük ver bakayım bir kere.
Ay çapkın seni, rahat dur bakalım. Ben bir makyajımı tazeleyip geleceğim şekerim.
Tamam canım.
La İdris, la dayıoğlu, kendine gel lan, toparlan azıcık.
Ne oldu ki? Bir şey mi oldu?
Daha ne olsun? Ula köyde bir rahat durmadın, Cemile'yi kandırıp kaynına girdin.
He girdim. Çok tatlı kızdı Cemile.
Tövbe tövbe, ula kızcağızı terk edip İstanbullara kaçtın. He bari burada rahat dur la. Karılarla kızlarla fingirdeşip duruyorsun.
La uşağım, ben tarlaları satıp İstanbul'a karıyla kızla yemeğe gelmişim daha. Sen bana karıdan kızdan uzak dur diyorsun daha. Kafanda var mı biraz?
Tövbe tövbe.
Ula şuraya bak. Hamsi akını gibi karı akını vardır İstanbul'da. La ben bunlara çaparıyı sallamasam günah girerim ya.
Ha salla salla. Cemile de sağa sallayacak çaparıyı, haberin olsun. Namusunu temizlemek için er geç gelecektir İstanbul'a. O zaman göreceksin.
Ne yapacak Cemile? Alnımın ortasına vuracak mı beni?
Vursun da gör.
La oğlum cıldırma beni Allah'ını seversen.
Ula İdris. Aşağı. Elbet izini bulacağım senin. O zaman aha bu resim gibi seni de alnından çivileyeceğim.
Hele o adresi bir bulalım. Evelallah sağ bırakmam. Kendim temizlerim.
Ya gelir sana nikah kıyar ya da ben onun canına kıyarım Cemil abla.
Yok, çok rica ederim kardeşlerim. Sizin kurşunuz geçmez bu davada. Sokun aha tabancaları belinize. Ben dururken İdris sizin vurmanız yakışık alır mı hiç?